Değerli makine teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da gömlek üretiminden size bahsedelim. Gömlek üretimi kesildikten sonra parçalar eşlenerek, telalar üstüne konularak prese verilir. Presten sonra parçalar eşlenir ve montajlama bölümüne verilir. Makinalar ve aracılar yardımıyla bu montajlamalar devam eder. Parçalar meto vurulur, renk yapmasın diye renk sırasına göre birbirine eşlenir. Şu an gördüğünüz bir manşet. Kola takılan manşet dediğimiz gömlek manşeti tulum şeklinde, orijinal tulum dediğimiz, bakın alt parçası geriye katlanıyor. Yanını bıçaklı da kapatıyorlar. Bıçaklı makinesi dediğimiz bu şekilde de burada da çevriliyor. Manşetimiz böyle çevrilip uçları iyice çıktıktan sonra köşeli manşet olduğu için aracılar yardımıyla bu tür işlerde tamamlanmış oluyor. Ve ara ütücüler de parça parça ütülenecek yerleri şöyle ütüyle düzeltmek suretiyle yakalarına ütü basılır, kollarına. Bakın bu da gömleğin yakası, bayan gömleği dediğimiz yakanın zaten şeklinden de belli. Erkek gömleğinde yaka daha biraz daha farklı oluyor, sert oluyor astarı. Bunlar da biraz daha yumuşak ve böyle tam enseye oturacak şekilde yapılıyor. İplik temizlemenin ardından kalite kontrolü yapılır. Bu şekilde içine dışına bakılıyor. Kalite kontrolü de bittikten sonra <clears throat> katlama aşamasına gidilir. Gömlek katı yapılır ve daha sonra kolileme ve sevkiyata verilir. Şöyle ütüleme, bakın en son ütüleme bu şekilde her tarafı ütülendikten sonra sevk edilmek üzere katlanıp sevk edilir. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Teşekkürler, hayırlı işler.